Birinci ölçümüz do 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 re do re mi do do do. Do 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 derken İzmir Ankara. İzmir Ankara. Tekrar. Do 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 İzmir Ankara. Re do re mi derken Gelibolu yapacağım burada. Re do re mi Gelibolu. Yani üst alt üst alt şeklinde re do re mi. Devamında do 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 yani Ankara. Do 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 Ankara. Birinci ölçüyü toparlıyorum. Do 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 re do re mi do do do. Tartılma şekilde gösterelim. İzmir, Ankara, Gelibolu, Ankara. İkinci ölçü mi fa sol diye başlayacak. Karaman yapacağım burada. Karaman bir, iki, dört. Dördüncü parmağı kullanacağız. Bu arada tüm notalarımız natürel. Mi, fa, sol, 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 sol. Ankara olacak. Karaman, Ankara. Mi, fa, sol, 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 sol. Devamı sol, la, fa, sol. Gelibolu yine. Gelibolu. Devamı mi, fa, sol. İkinci ölçüyü toparlıyorum. Mi, fa, sol, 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 sol. Sol, la, fa, sol, mi, fa, sol. Tartımlı şekilde gösterelim. Karaman, Ankara, Gelibolu, Karaman. bir ile ikiyi birleştirelim hemen. Do, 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 re, do, re, mi, do, do, do. Mi, fa, sol, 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 sol. Sol, la, fa, sol, mi, fa, sol. Üçüncü ölçümüz fa, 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 mi, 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 re. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, re. Evet, biraz daha detaylı gösterelim burayı. Fa, fa, fa. Ankara yaptım. Ankara. Devam ediyorum. Fa, fa, mi derken yine Ankara yapacağız. Fa, fa, mi. Tekrar toparlayalım. Fa, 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 mi. Tekrar gösteriyorum burayı. Ankara, Ankara. Ra derken mi notasına düşeceğiz. Ra hecesinde mi notasına düştük. Tekrar toparlayalım. Fa, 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 mi. Mi, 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 re. Gelibolu burada. Mi, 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 re.
Üçüncü ölçüyü baştan toparlıyorum. Fa, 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 mi, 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 re. Devam ediyorum. Mi, mi, re, re. Yine Gelibolu oldu. Gelibolu. Üçüncü ölçüyü toparlıyorum. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, re şeklinde. Dördüncü ölçümüz do, mi, re, mi. Gelibolu yaptım burada. Do, mi, re, mi. Devam ediyorum. Do, re, si. Ankara yaptım. Do, re, si. Ankara. Si'miz natürel. Dördüncü ölçüyü toparlıyorum. Do, mi, re, mi, do, re, si dedikten sonra son bölüm Ankara Karaman yapacağım. Do'ya geldim. Ankara Karaman. Do, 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 do. Dördüncü ölçüyü toparlıyorum. Do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Şimdi solfejimizi baştan yapalım. Do, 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 re, do, re, mi, do, do, do. Mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol, fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Röpriz var. üç ve dördü birlikte alıyoruz. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do. Fa derken e, mi notasına ilk mi notasıyla başlayabiliriz. Burada çarpma yapabiliriz. Yani fa değil de direkt fa, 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 fa değil, mi, fa, fa şeklinde burada çarpma yapabiliriz. Buraları kapatabiliriz. Majör yapabiliriz. İkinci parmağımız fa'da, birinci parmağımız orta tel onuncu perde la'da, beşinci parmağımız üst tel onuncu perde re'de. Fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, re, si, do. Do derken en son ikinci parmağımız do'da, beşinci parmağımız üst tel üçüncü perde la'da olabilir. Birinci parmağımızda orta tel mi üçüncü perde. Burayı senkop şeklinde hafiften dokunu, dokunabiliriz. Tam bastırmayacağız. Dokunmamız yeterli. Do, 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 do. Başlarken de bu şekilde başlayabiliriz. Do, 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 re, do, re, mi, do, do, do. Güçlü do'yu kullanabiliriz. Birinci parmağımız do'da, üçüncü parmağımız orta tel sol'de, ikinci parmağımız üst tel do'da. Do, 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 re, do, re, mi, do, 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 mi, fa, sol, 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 la, fa, sol, mi, fa, sol, fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 fa, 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 mi, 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 re, mi, mi, re, re, do, mi, re, mi, do, re, si, do, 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 do.